Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Mayıs ve Haziran ayı okuduklarım videosuyla karşınızdayım. İş olarak sadece iki tane kitap okudum arkadaşlar. E, Hain Kraliçe ve Sonsuz Yağmurların Şarkısı. Ki o kitaplar da beni inanılmaz yordu. Ama çok güzellerdi. Değdiğini düşünüyorum, o yüzden çok mutluyum. Onlar dışında hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kitap okumuşum. Hamdolsun öpüp başımıza koyalım, bence mükemmel bir sayı olduğunu düşünüyorum. Bu kadar yoğun bir tempoya çalışma olarak diyorum. Bu kadar kitap, işte o kadar azimli bir şekilde kitap okumayı bırakmamaya and içtim resmen. And. Neyse başlayalım. Durup durup kitaplarıma vuruyorum çünkü. <laughs> Hemen başlayalım arkadaşlar şimdi. Önce bu ikisinden çok hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Elizabeth Hoyt'un Seni Kalbime Yazdım ve Doyumsuz Zevkler kitabı. Önce Seni Kalbime Yazdım'dan bahsedeyim biraz. Ben beş üzerinden üç buçuk verdim. Ki benim Elizabeth'in en sevdiğim kitaplarından biriydi bu. Yanlış hatırlamıyorsam yani geçenlerde aldım, sevdiğimi düşündüğüm için, geçmişte okuduğumu düşündüğüm için almıştım. Ama bu okuduğumda bilmiyorum, benim için çok ortalama kaldı. Kadın karakterimiz geçmişte yaptığı, verdiği bir karar yüzünden diyeyim daha doğrusu, bir dükün metresi oluyor. İki tane çocuğu var. Tabi zaman geçtikçe düke olan sevgisi azalıp tamamen bitiyor. Ama dük onu kesinlikle bırakmıyor ayrılmak istediğinde de. Ve de iki tane çocuğunu ona göstermiyor. O yüzden maddi olarak da hiçbir gücü olmadığı için bir yere gidemiyor. Büyük ihtimalle serinin diğer kitaplarından birindeydi bu. Oradaki kadın karakter bizim kızı böyle şato, kale gibi bir yere gönderiyor çocuklarıyla birlikte oraya kaç diye. Bizim kadın karakterimiz de çocuklarını alıp dükten kaçarak bu kaleye sığınıyor. Kalede de Alastair, yanlış hatırlamıyorsam adında erkek karakterimiz var. O da savaş yaralarından ötürü herkesten uzaklaşmış. Tek başına o kalede kalıyor. Bir kahyası bile yok. Her şeyini kendi başına hallediyor. Ve kapısını bir anda bizim kadın karakterimiz ve bu iki çocuğu çalınca
Bütün dünya buna inansa, bir inansa.
gibi bir aşk patlaması ve şehvet patlaması yaşanıyor. Biz de bunu okuyoruz. Güzeldi. Sevdim. Ya akıcı bir şekilde okunuyor ama hani o istediğim verimi alamadım. Benim için çok ortalamanın altında kaldı. Ya hiç kimse benim için bir Sarah MacLean ya da Lisa Kleypas olamayacak. Ben bunu ya da Monica McCarthy. Ben bunu çok iyi bir şekilde anladım. Ki onlardan sonra en sevdiğim yazarlardan biri de Elizabeth Hoyt'tu. Bu kitabı için diyelim. Ortalamanın altı diyelim. beş üzerinden üç buçuk diyelim. Severek uğurlayalım arkadaşlar. Devam ediyorum.
Telefonu sessize alacağım. Hemen.
Diğer kitabımıza geçelim. Yine Elizabeth Hoyt'un Doyumsuz Zevkler kitabı. Bu benim yazarın en sevdiğim kitabı. Çok net bir şekilde. Yine okurken keyif aldım. beş üzerinden dört veriyorum. O da sadece dört ya da beş kez okudum ve sevdiğim için. Hani bu okumamda yine o kadar bayılmadım. Neden bilmiyorum ama yaş aldıkça mı da yeni kitaplar çıktıkça diyeyim. Bu çok daha mantıklı geliyor bana. Yeni kitaplar çıktıkça ve ben yeni kitapları daha fazla sevmeye başladıkça eskiden okuduğum kitaplar o kadar da iyi değilmiş hani. Övdüğüm kadar iyi değilmiş hissi veriyor. Bu arada hepsi için demiyorum. Çok nadir bazı kitaplar için geçerli bu. Yani yine de bu Doyumsuz Zevkler güzeldi. Kadın karakterimiz bizim erkek karakterimizi baloda başka bir kadınla beraberken yakalıyor. Ve onları uyarıyor çünkü beraber olduğu kadın biriyle evli adamın.
Hani kocası geliyor ayrılın diye ve hızlı bir şekilde ayrılıyorlar. Orada birbirleriyle bizim kadın karakterimiz Hero ile Griffin birbiriyle atışıyorlar. Balo salonuna geri döndüklerinde de bizim kızın anlaşmalı olarak nişanlandığı çocuğun abisi çıkıyor Griffin ve biz şok oluyoruz. Ardından da birbirinden uzak durmaya çalışsalar da sürekli birbirlerine yaklaşmalarını, aralarındaki tutku artı olarak aşkı okuyoruz. Güzeldi, her zamanki gibiydi. Hatırladığım gibiydi, tatlıydı, konfor kitaplarımdan biriydi. Önceki puanım benim bu kitaba beşti. Öyle hatırlıyorum, beş olmayabilir. Ama şu an ben bir dördü yapıştırırım. Çünkü nasıl bittiğini anlamadım, heyecanlıydı, güzeldi. İstediğim her şeyi de o dönem için verdi bana. Bir gecede okudum ve bitirdim arkadaşlar. Öneririm ama Elizabeth Hoyt benim ilk olarak önereceğim historical yazarlarından biri değil. Bunu yine sizin için tekrar edeyim. Lisa Kleypas, Monica McCarthy ve Sarah MacLean benim üçlemem, benim Golden Trio'm bunlar. Onlar alışveriş listesi yazsın, historical ben okurum. Allah'ım hava niye bu kadar sıcak ya? İmdat. Devam edelim. Beni e, en çok üzen, şimdi bu devam edeceğim kitaptan bahsediyorum. Nefret Oyunu'nun puanını düşürmek oldu. Hiç beklemiyordum. Benim için yıllardır ya spesifik üç dört yıldır, beş yıldır en sevdiğim romantik kitaplardan biri Nefret Oyunu'ydu. Ama e, son iki iki buçuk yıldır da sanırım ben bu kitabı okumamıştım. Ya bir buçuk yılda olabilir, iki yılda olabilir bu. Tam olarak hatırlamıyorum yani tarihlere. Dedim ki birazcık e, boş bir zamanım oldu. Ben dedim en sevdiğim romantik kitabı tekrar okuyayım da kitap okuma erama geri dönebileyim. En sevdiğim romantik. Okurken yine çok sevdim. Erkek karaktere bayıldım, kurguya, olaylara. Çünkü bir ofis aşkı, nefretten doğan bir aşk. Birbiriyle ofiste sürekli atışıyor Joshua ve Lucy ve mükemmel. Ama bir şeyler eksik kurguda, bir tutukluk var. Yani yazarın dilinde yeni fark ettiğim ve beni biraz daha e, kitabı daha sevmemi sağlayan bir tutukluk olduğunu fark ettim. Bu kötü mü? Hayır. dört verdiğime de bakmayın. dört buçuk. Yarım puan böyle daha önce gözümden kaçan şeyler için kırdım. Yine mükemmeldi. Yine kesinlikle öneririm. Yani kesinlikle Nefret Oyunu mutlaka okunması gereken romans kitaplarından biri. Buna kalıbımı basabilirim. Ama önceki gibi körü körüne ya mükemmel, hataları umurumda değil, çok seviyorum tarzı sevmedim. Kesinlikle gözüme çarpan ve olay akışında beni rahatsız eden şeyleri fark ettim. Benim için biraz aydınlatıcı oldu. Ama öneririm arkadaşlar. Yenir, yedik, yedik işte. Devam edebiliriz. Şimdi bu en son okuduğum kitaplardan biri. Arkadaşlar, işte ben hayatımda bu kadar acı çeken iki karakter görmedim. Hayatın sillesini yemiş başka iki karakter tanımadım, okumadım. Geçen gece üç dört gece olduk sanırım bu kitabı okuyalı. Ben panik atak geçirdim tekrardan ve korktum. Kitabı yırtıp atacaktım. O kadar sinirlendim. Mia Sheridan'ın Her Şeyden Önce Sen kitabı.
Ya sen ne yapıyorsun Mia? Ne yapıyorsun? Ya gözlerime bak, ne yapmaya çalışıyorsun? Ama yarabbim ya, şimdi bu kitabı size anlatabildiğim kadar anlatacağım. Çok da uzatmamaya çalışacağım. Şimdi kitap bizim kadın karakterimizin çocukluk haliyle başlıyor. Üst kattaki komşuları ölüyor bizim kızımızın ve annesi bir anda ağlamaya başlıyor. Şimdi ben ne yapacağım, şimdi ben ne yapacağım diyerek çocuğu da alıp bir tane kapıyı çalıyor. Meğerse o babasıymış. Bizim kızımızın annesi çocuğu aldıracağını söylemiş ve aldırmamış. Ve de kadın diyor ki ben dördüncü evre kanserim, öleceğim, çocuğa bakacak biri lazım, bakacak kimse yok. Adam da diyor ki ben istemiyordum zaten çocuk yapmanı. Kürtaj yaptır demiştim. Bu çocuğu da istemiyorum kesinlikle diyor. Kadın da diyor ki ben bir soluklanayım. Sen bana bir su ver. Tamam diyor, götüreceğim çocuğu. Adam su vermeye gittiğinde kadın kaçıp gidip çocuğu da adamla bırakıyor. Biz ardından yıllar sonrasında kadın karakterimizin gözünden okuyoruz. Crystal adında. Tabii ki gerçek adı o değilse gerçek adını da söyleyeceğim. Striptiz kulübünde herkesten nefret ediyor. Erkeklerden nefret ediyor. Geçmişte artık ne yaşadıysa ki yaşadıklarını spoiler olarak söylemeyeceğim. Çok kısa bahsedeceğim şimdi bundan ve geçeceğim. O kadar kötü şeyler yaşamış ki erkekler ne istiyorsa alır ve ben bu konuda hiçbir şey yapamam tecrübesi yaşamış ki bunu da gerçekten yaşamış kadın karakterimiz. Nefret ediyor onlardan. Tamamen böyle buzla kaplı bir görünüşü var. İşini yapıyor, kazanabileceği kadar, yani yaşayabileceği kadar parasını kazanıp hayatına devam ediyor ve kalbi tamamen buzla kaplı. O striptiz kulübüne işte ilk bölümde bizim erkek karakterimiz geliyor, Gabriel. Kızımız onu gördüğü an buraya ait değil o falan diyor ve çocuğu tanıyor. Erkek karakterimiz de bakın şimdi hani bu drama yetmemiş gibi bir de erkek karakterimize şöyle bir drama yüklemiş. Küçükken kaçırılmış bu çocuk. altı yedi yıl yanlış hatırlamıyorsam o kaçıran adamın yanında mahsur kalmış ve kendini zor kurtarmış. Birinin ona dokunmasıyla alakalı çok büyük problemleri var. O yüzden striptiz kulübüne geliyor ki hani biriyle anlaşıp bana bunu öğretir misin yakınlaşmanın ne demek olduğunu. Bunu da neden yapıyor diye sorabilirsiniz. Hemen onu da söylüyorum. Bir tane kızla yazışıyor Chloe diye. E, Chloe onun e, geçmişte yaşadığı şeyleri öğrenmek istiyor. Bir gazeteci gibi düşünün. Ve de böyle mektuplaşmalarından Chloe ile hafif flörtleşir gibi oluyorlar. O da geleceğe dair bir umut olarak düşünerek benim artık bir adım atmam lazım diyor ve kendini striptiz kulübünde buluyor. Abi bunun başka bir sürü yolu var ama önemli değil. Sonuçta sen Crystal'ı buldun ya. Ben buna çok mutluyum. O kızı oradan kurtardın ya, çekip aldın ya, Allah senden razı olsun. Her neyse işte kızımızı görüyor. Gördüğü an zaten birbirlerine bir çekimleri oluyor bu iki arkadaşımızın, iki karakterimizin. Ve adam direkt teklifini yapıyor boş bulduğu bir anda. Kız hayır diyor tabii ki. Ama kız yine bir şeyler yaşıyor. Her şeyi, kitaptaki her şeyi anlatmamak için böyle söyledim. Ve çocuğu ararken buluyor kendini. Ardından bunlar yani zoraki yakınlaşmalar oluyor. Kızın yaşadığı berbat bir şey oluyor çünkü. Bunu söyleyebilirim aradaki şeyleri söyleyemeden. Kızı striptiz kulübünde birkaç tane ya üç tane çocuk sözlü saldırıda bulunuyor. Kız da onlara cevap veriyor. Çıkışta da kızı dövüp ya saldırarak tecavüz etmeye çalışıyorlar. Striptiz barının işte koruması son dakika kızı kurtarıyor arkadaşlar.
O kadar kötü yaralanıyor, kız ölecekti yani, ayağı falan kırıktı. Allah belasını versin onların da. Diyorum ya size, kitap full drama. Acı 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 pain, sadece başka hiçbir şey yok kitapta. Tabii ki bir de romance var. Ardından erkek karakterimiz gel benimle yaşa. Hani ben çiftlikte yaşıyorum zaten. Sen de üçüncü kattasın, yaşayamazsın falan diyor. Kızla zaten sürekli yakın arkadaş olmaya çalışıyordu. Kız da onu çeken bir şeyler vardı yani. Dediğim gibi böyle bir yakınlaşmadan sonra aralarındaki aşk falan okuyoruz. Sonlarda tabii ki yine manyak dramalar var. Artık onları anlatmayacağım. Çünkü bu söylediğim şeyler kitabın çok başlarında gerçekleşse bile yine birkaç şey anlatmış oldum size. Ben beş üzerinden üç buçuk verdim. İlk yarıya kadar benim için gideri vardı ama arkadaşlar drama bitmiyor ki. Tamam, ben dram romantik kitaplarını seviyorum ve bu da o zaten ama bir konu üzerine işler. Mesela atıyorum Başka Dilde Aşk. Bu zaten Başka Dilde Aşk'ın kadın karakter Archer olan hali, işte erkek karakter burada Gabriel yerine biri gibi düşün. Hani karakterler yer değiştirmiş gibi öyle acıları var. Ama Başka Dilde Aşk'ta şöyle bir şey vardı. Geçmişte yaşanan ikisinin de bir olayı var ve beraber iyileşiyorlar. Öyle çok fazla olay görmüyorduk. Sadece ikisinin yan yana birbirlerini iyileştirmelerini okuyorduk. Burada olaylar bitmiyor ve bir noktadan sonra yapmayın artık <laughs> falan olduğum için üç buçuk veriyorum. Yine bir gecede okudum bu arada. Ya ben üç buçuk veriyorum ama bu anlattığım konu hoşunuza gittiyse büyük ihtimalle kitabı da seversiniz. Ben sadece çok fazla boğulduğum için bu puanı veriyorum. Siz ona göre artık bakarsınız ne yapmak istediğinize. Bayağı da şey hatırlıyormuşum bu kitapla alakalı. Helal olsun Derya sana.
Kitabı anlatırken başında kızın gerçek ismini size söyleyeceğim demiştim ama ben unutmuşum videoda. Şimdi de söylememenin en doğrusu olduğuna karar verdim. Çünkü sizin okuyunca öğrenmeniz daha cute ve tatlı oluyor.
Devam ediyorum artık. Çok yoruldum. V. Keeland'ın e, Davetiye kitabını okudum. Bu her şeyden önce senden bir gün önce de bunu okumuştum arkadaşlar. beş üzerinden dört veriyorum. Çok tatlıydı. İlk yarısını okurken dedim ki kesinlikle beş veriyorum ve V'nin en sevdiğim kitaplarından biri. Çok erken konuştum. V her zamanki gibi yarısından sonra anlatacağım şimdi. Kadın karakterimizin evine bir davetiye geliyor. Eski ev arkadaşına gelen bir davetiye bu. Düğün davetiyesi ve New York Halk Kütüphanesi'nde gerçekleşecek bu ve bizim kızımız da oradaki merdivenlerde hep yemek yiyormuş. O yüzden e, orada düğünün nasıl gerçekleşeceğini merak ediyor. Bizim kızımızın adı Stella. En yakın arkadaşı Fisher'la birlikte oraya takma isimlerle, ki kendi ismi Evelyn olarak geçiyor tabii ki davetiyedeki isimle, düğüne katılıyor arkadaşlar. Tabii ki düğünde e, bizim gelinimizin abisi Hudson, erkek karakterimiz yani, önce bizim kızı fark ediyor. Tabii ki düğüne davetsiz geldiğini fark etmiyor önce. Kızı onun ilgisini çekiyor. Hemen ardından da tabii ki davetiyenin ismindeki kişiyi tanıdığı ve sevmediği için kızın olmadığını fark edip orada onu rezil ediyor. Ardından Hudson'ın kız kardeşi var gelinimiz. Bizim kızla yakınlık kuruyor falan derken bunlar bir anda kendilerini aynı ofisin içinde çalışırken buluyorlar ve yakınlaşırken buluyorlar. Ben kitabı ilk yarıya kadar işte bu anlattığım kısımlar falan Bayağı sevdim ama yarıdan sonra kitap bir sıkıcılaştı arkadaşlar. Çünkü aralarında o e, birbirleri için dayanamıyorum, şimdi sana dokunmazsam öleceğim vibe'ını ben hissedemedim. Gayet de birbirlerine dokunmasalar da hayatlarına devam edebilirlerdi. Birbirlerine çok aşık gibi de değillerdi. Ve V'nin her zaman yaptığı kitaplarını okuduysanız arka plandaki dramalarını biliyorsunuzdur. Hepsini tahmin ettim. O yüzden benim için bir tık klişe oldu. Ha, kitabın başından sonuna kadar keyif aldım mı? Aldım. Keyifli bir zaman geçirmek istiyordum zaten. E, başka da bir şey beklemiyordum. O yüzden ben beş üzerinden dördü yapıştırdım. Çok bir beklentiyle başlamazsanız, çünkü V'nin en iyi kitaplarından biri değil arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyebilirim bunu. Keyif alabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Benim için de öyle oldu. Hani dönüp bir daha okur muyum bilmiyorum ama okuduğum süreçte benim için iyiydi. Bazı eksikleri de dediğim gibi vardı. Karakterlerin arasındaki o çekimsizlik en çok hissettiğim şeylerden biriydi. Bu kadar. Başka bir şey söylemeyeceğim ama yine de çıtır çerez bakabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Senden geriye kalan bu kitaplar arasında sanırım en sevdiklerimden biriydi Senden Geriye Kalan. Ki ben Colleen Hoover'ın bundan önce çıkan İtiraf kitabını okudum. Ondan önce çıkan Bizimle Başladı'yı okudum. Yok. En son Bizimle Başladı çıktı. Sonra İtiraf çıktı. Sonra belki bir gün. Çıkan üç kitabını da okuyunca en son çıkanlardan ve hiçbirini sevmeyince dedim ki ben bu kitabı da sevmeyeceğim, Senden Geriye Kalan'ı. Bayıldım. Bayıldım. Mükemmel. Hani hiç Colleen'den bekleyemeyeceğim kadar güzel olduğu için mi ben beş üzerinden beş verdim bu arada? Bu puanı verdim bilmiyorum. Kitabın belli yerlerinde inanılmaz ağladım. E, belli yerlerinde inanılmaz duygulandım. Bazen çok hot sahneler vardı. Çok hoşuma gitti ve bazen de kadın karakter için kalbim binlerce parçaya ayrıldı. Bunların hepsini bana hissettirebildiği için Colleen'e çok teşekkür ediyorum yani. Kitabın konusundan bahsetmem gerekirse geçmişte bizim kadın karakterimiz sevdiği adamla bir kaza geçiriyor. Kazada da e, suçlu kızmış gibi, hani bir nevi erkek arkadaşını o öldürmüş gibi hapis yatıyor arkadaşlar. Bunun sebebini ve nedenini kitabın sonlarına doğru öğreniyoruz. Hapis yattıktan sonra çıkıyor ama e, hapise girdiğinde de öğreniyor ki hamile. Ama tabii ki uzun bir süre yatacağı için beş yıldı galiba yanlış hatırlamıyorsam, ki bu kitabı çünkü Mayıs ayında okudum, unuttum. Uzun bir süre kalacağı için çocuğu hapishanede doğal olarak bakamaz yani. O yüzden ölen sevgilisini ailesine veriyor çocuğu ve bir daha asla görmüyor. Çıktığında da tek istediği şey hani çocuğun velayetini almak ya da ekstrem bir şey değil. Sadece onu görmek istiyor. Onunla tanışmak istiyor. Ve ölen sevgilisine de böyle aralıklarla mektuplar yazıyor. Biz Kenna'nın hem çocuğunu görme mücadelesini hem de geçmişte neler yaşandığını ve şu anki mücadelesini okuyoruz. Ben bu kitabı seviyorum. beş veriyorum. Hani ve beş verdiğime de gerçekten asla pişman olacağımı düşünmüyorum. Bundan belki iki üç yıl sonra dört dört buçuğa düşürürüm ama maksimum o olur yani. O hisler hala tam buramda. Öneriyorum, sevebilirsiniz diye düşünüyorum. Dram romantik olduğunu, hatta romantiğin bir tık daha az olduğunu lütfen unutmayalım bu kitapta. Ona göre alalım.
<laughs> Kitabı yere atışım. Neyse bu kadar. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bundan sonraki videolarım, bundan sonraki iki videom özellikle okuma maratonu videosu olacak. Öyle yani. Şimdi gidiyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, ya iyi bayramlar ya da umarım güzel bir bayram geçirmişsinizdir diyeceğim. Bu videoyu ne zaman yükleyeceğimi bilmiyorum çünkü. Kocaman öptüm. Bay bay.